Evet arkadaşlar, Null'u gördük. Değil mi Deniz?
Hı hı. Arkadaşlar benim arkamda varmış da ben görmemişim.
Abim e, kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Arkadaşlar bu arada cidden gördük. Böyle Deniz
Ben görmedim de Baran gördü.
Deniz'in arkasından bakıyordu böyle bana. Çok korktum.
Tip, tipi nasıldı?
Tipi böyle gülümsüyordu. Suratı beyazdı, gülümsüyordu. Suratı böyle beyazdı. Ee, vücudu ama yani kafası hariç her yeri simsiyahtı. Suratındaki o gülümseme siyahtı. Yani nasıl desem suratı beyazdı.
Beyaz değil miydi lan o? Gülümsemesi.
Evet, beyazdı. Suratı da. Bayağı korktuk ya. Arkadaşlar bu arada e, bizim dışımızda gören varsa lütfen yani e, abone ata olabilir mi yani? Aa, elmas buldum. Yani abone ol, abone olsunlar da sayımız belli olsun.
Yorumlara yorumlara yazsın mı?
Evet. Yorumlara yazın. Gördüyseniz nerede gördünüz yani onu söyleyin. Çünkü biz nasıl bir olduğunu bilmiyoruz yani nasıl gördüğümüzü. Anlamadık biz de yani. bir on sekiz girdik. Yani bir on dokuz çıktı ama biz bir on sekiz girdik. Ama nasıl olduysa gördük vallahi. Bu arada size hasta olduğumu söylemiştim.
Ana arkada bir şey, he obsidyenmiş. Korktum bir anda ya.
<laughs> Bekle kıralım şurayı birazcık da. Eşyalarımı aşağı at.
Aa elmas.
Deniz bekle beni. Ee, arkadaşlar bu arada yani cidden biz gördük bu arada arkadan böyle gülümsüyordu. Hatta Deniz de benim arkamda gördü.
Onun tipi hiç değişmiyor biliyor musun?
Öyle arkadan bakıyor. Ne bakıyorsun, tipimde ne var geri zekalı?
Değil mi? Tipimde ne var gerizekalı?
Hı hı.
Herhalde tipim göt ya. Popom herhalde.
Ya oğlum. Çocuklar izler videoyu, küfür etme.
Evet arkadaşlar, küfür ettiğim için pardon. Özür dilerim.
Kaba konuşma yani.
Yani küfür ettiğim için özür dilerim. Yani bir daha videoda küfür etmeyeceğim. Ee, bu arada arkadaşlar bunu yani Minecraft'ta anlayan bir kişi varsa bu videoyu ona atabilirsiniz. Cidden yani. Mesela Deniz Minecraft'tan çok anlıyor. Ee, resmen kaç yıldır oynuyor? Deniz sekiz yıldır oynuyor resmen.
Yok lan.
Kaç yıl?
üç dört yıldır.
Ee, ben de dört yıldır oynuyorum. Yani ben de bayağı anlıyorum. Ama yani ben de nasıl olduğunu anlamadım. Mesela bir kere Herobrine çağırmaya çalışmıştım.
Niye Minecraft bulduk? Minecraft çıkartamadık. Ama Baran şuraya baksana bir, şuraya şuraya.
Nereye? Lan! Arkadaşlar sürekli bir yere düşüp duruyor.
Baran bak bak. Baran şuraya bak, tam bak şu. Bak. Tam bak şuraya. Bak şuraya bak. Yukarı kaldır kafanı. Görüyor musun? Lan silindi.
Ne?
Harbiden silindi, dur.
Evet.
Gördün mü? Baran gördün mü?
Evet. Yok oldu bir anda.
<laughs>
Arkadaşlar bizim bu videoyu izlememiz lazım.